Biz yine vlog çekiyoruz. Yine bir hafta sonu, yine bir cumartesi günü dışarı çıktık. Saatlerimiz 3.30.
Evet, biz bundan sonra hafta sonlarımızı çekiyoruz.
Böyle çekiyoruz. İzlemek isterseniz buyurun gelin yani.
Buyurun buyurun.
Buyurun gelin.
Kapımız açık. Evet, bugün ne yapıyoruz?
Öncelikle şu an
Şu an saat 3.30.
evet ve Tesla almaya gidiyoruz. Çünkü araba aldık.
Tesla sipariş verdim. Tesla sipariş verdim ve Tesla'mı teslim almaya gidiyoruz.
Heyecanlıyım. Siyah renk bu arada.
Belli değil.
Siyah aldık ya.
Siyahtır. Siyah aldım da.
Siyah aldık. Ben siyah istiyordum çünkü. Siyah daha havalı gözüküyor.
Evet.
Öyle şimdi 4'te onun teslimi var, onu almaya gidiyoruz. <laughs>
Ama her yer çok kalabalık bugün.
Çünkü şöyle Çamlık Caddesi'nde bugün şey açtılar. Christmas Market.
Yılbaşı festivali marketi.
Yılbaşı Festivali market açtılar.
Christmas değil.
Bugün açıldı ve Çamlık Caddesi'ni de kapatmışlar. Niye kapatmışlar anlamadım. Garip geldi o birazcık. Muhtemelen şey diye. Şimdi arabalar park edemiyor. Cadde çok kalabalık olur diye mi? İnsanlar yürüyerek yürüyerek gelir falan diye mi?
Bence çok saçma.
Ama gereksiz yine. İnsanlar park eder yani.
Çok saçma insanlar yani her zaman park ediyor.
Şimdi nereye park edecek?
Her zaman kalabalık ki Çamlık.
Neyse arkadaşlar ben cici bebeli muzlu smoothie yaptım.
Aa evet. Hanım bize mama hazırlamış.
Eksilerini söylüyorum. Muz biraz yeşilimsi bir muz olduğu için tatlı bir muz değil.
Evet ama
Birazcık yumuşak olsa güzel olurdu ama cici bebe biraz tatlı olduğu için yani bisküvi olarak bal birazcık kattım.
bal katmadım mı? O zaman iyidir.
Çok katmadım ama. Tadına baktım da kattım yani birazcık.
Çok çok katılmaz zaten. Süt.
Şey yapacaktım bir de. O sonradan aklıma geldi kapatınca.
Güzel.
Buz koyayım dedim.
Bu sulandırır ama bu sütü.
Evet öyle düşündüğüm için şey yapmadım. Buzdolabına koydum. Sen gelesiye kadar biraz soğusun diye. Deneyelim hadi, sana veriyorum.
Neyi veriyor?
Hadi iç bakalım.
Gayet. Işıkta durunca içeceğim.
<laughs> Tamam bekleyelim.
Çünkü şurada ışıkta duracağım.
Durduk.
Evet. Aa, çok güzel kokuyor.
Cici bebe bence biraz daha atabilirmişim, onu da diyeceksin. Biraz daha atsan olurmuş.
Biraz daha açsan içemezdik.
Öyle mi dersin?
Çok katı çünkü.
Ha.
Daha da süt koyman lazımdı.
Biraz daha mı süt dersin? Ama smoothie iyice sulu bir şey olmaz ya. Birazcık katı bir şey olur smoothie. Hani kıvamlı bir şey olur.
İç bak anlayacağım. Ama tadı çok güzel. Ben eskiden burada bir kafe vardı, Paus diye.
Güzel. Ama muzun o yeşilimsi tadını alıyorsun değil mi?
Paus'ta hafif hafif.
Yeşil bir muz.
Paus'ta Cici Bebe, Gigi Bebe diye bir içecek olurdu. Ve ben sürekli onu içerdim.
Afiyet olsun. Gidince açarık. Hadi buy. Selam. Ay bulutlar ne kadar güzel duruyor.
Arkadaşlar şurada sinirlendim de. Pardon.
<laughs> Biraz fazla sinir bastı.
Geldik biz arabamızı teslim almaya. Ama arabamız yok.
Hayır 4'te teslim alacağımız için birazcık fazla dakik oldukları için bekliyoruz.
Doğru. Doğru.
Gelecekler şimdi.
Şurada spawnlanacak.
Aynen haberleri var zaten.
Bir anda spawn olacak araba şurada.
Birazdan gelecek.
<laughs>
Soğukmuş. Üşüdüm.
Hava soğuk biraz.
Bir koltuk ısıtma açılır.
Oh, koltuk ısıtmamız da var. Ha, cam tavanımız da var. Uuu, her şeyimiz var ya. Her şeyimiz.
Uhu.
Öyle işte. Başka ne yaptın derim?
Başka bir şey yapmadım. Fular taktım. Bay bay Yüksel.
Arkadaşlar arabamı teslim aldım. Şimdi gidiyorum.
Hadi bay.
Yo.
Arkadaşlar.
Ulan bu ne?
Arka planımın güzelliğine, cam tavanın mükemmelliğine bakın. Arabamızı aldık şu an.
Saçma bir fren sıkıyor araba ya.
Tamam hızlı gitme.
Oha.
Öyle aldık arabamızı şu an.
Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz bilmiyorum.
Gidiyoruz.
Kullanacağız arabayı.
Dolanacağız.
Güzel.
Baya güzel.
Bayağı. Arkadaşlar Tesla'm var.
Şu cam tavan olayı beni baya cezbetti. Çok hoşuma gitti.
Tabii güzel tabii.
Aşırı güzel.
Şuralar falan oğlum bu ne ya? Aşkım osurma.
Nasıl sürdüm? <laughs> Arkada kimse yok.
Aa.
Arkadaşlar ay saçım arabaya DNA'mı bırakacağım.
<laughs>
Araba bizim yani, bırakabilirim. <laughs>
Arkadaşlar bu araba test sürüşü bu arada. Şaka yaptık size. Almadım araba falan.
Şakaydı her şey, evet.
Ama bir gün alırım diye inşallah umut ediyorum. Manifest olması için bu arabayı şu an test sürüşü ayarladık.
Aynen öyle. Bir saat biz de şu an bir saat takılıyoruz. İstediğimizi yapabiliyoruz.
Aynen bir saat bizde.
Arkadaşlar şuna bakın. <laughs>
Aa bitti.
Çok iyi.
Evet. Evet. Bu saçın haline. Neyse.
Köyümüze döndük.
Geldik ya arabamıza.
Skoda Octavia'mıza döndük.
Bir saatlik test sürüşümüz bitti. Ve şu an arabayı park ettik ve kendi arabamıza bindik. Saat 6'ya çeyrek var.
Yani 5'te bıraktık aslında arabayı.
Evet. Ne yaptınız diyecek olursanız ekmek aldık eve. Hiçbir şey yapmadık yani. Siz hiçbir şey yapmadık. Korkmayın.
Evet. Şimdi de
Şimdi de aşağı taraflara gidiyoruz. Acıktık.
karnımız kazınmaya başladı.
Akşam yemeğinde ne yiyeceğimize karar verdik. Bayağıdır kebapçı Emo'ya gitmiyoruz.
Siz görmüştünüz sanki videoda bir kere orayı. Yemiş.
İlla ki gitmişizdir. Çünkü bir ara gidiyorduk kışın özellikle.
Çok gidiyorduk. Evet.
Geçen kış değil, ondan önceki kış galiba.
Vardır vardır o videolarda illa.
İlla ki vardır. İşte bayağıdır da gitmediğimiz için canımız da çekti. Yüksel söyleyince çekti yani. Çekti.
Sonra
Oraya gideceğiz. Sonra açılan muhtemelen çok kalabalık olacak ama Çamlık'taki yılbaşı festivaline gitmeyi planlıyoruz.
çok güzel olacağını düşünüyorum. Çok güzel görüntüler çekeceğim sizin için.
Çünkü arabayla önünden geçtik. Hani trafik yola kapanmış diye demiştik. Ve insan kalabalıklığını görmeyin. Bir de akşamları konser olacakmış. Daha da kalabalık olacak yani, siz düşünün. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Çok kötü bir hareketti orayı ne olarak.
Görmedim ya. Kırpmayacağım.
<laughs>
Size
Ne yapıyorsun ya? Oha ya!
ben bir Tesla yorumu yapayım kısacık.
Oha!
Çok güzel. Bitti.
Biz Tesla istiyoruz arkadaşlar. Bize Tesla almak isteyen olursa alabilir.
Elon Musk, bu videoyu izliyorsan evet Tesla gönderebilirsin bize. Ben her videoda yaptığım dilenciliği devam ettiriyorum.
Lütfen.
Yumuşak bir araba. Sürüşü yumuşak. Tabii içerisi boş biraz ama benim gayet boşluk hoşuma gitti.
Sadelik ve boşluk her zaman güzeldir arkadaşlar.
Sadelik ve boşluk. Hiç gösterge aramadım yani.
Daha şıktır.
Gayet de iyi. Osuruk şeyleri var. O iyi, bayağı iyi özellik.
Baya en iyi özellik o.
Her arabada olmalı. Tesla güzel arabaymış yani. Kullandık, beğendik. Geri döndük sonra bakın burada arabamıza.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Gördüğünüz şeyleri yedik ve çok doyduk. Ama şöyle diyeyim. Mezeler bitmedi. Bulgur pilavını falan yemedik.
Kötüydü bulgur pilavı.
De sıcak gelmediği için pide de 3 tane falan yemişimdir ben. Hadi 4. Ha, ekmekle birlikte 4 falan yemişimdir.
Evet, normalde pideleri de sıcak gelirdi. Bugün pidelerde bir sıkıntı vardı. Bir de bulgur pilavı zaten gerek yok bence bulgur pilavına hiç.
Ben bir tadına bakayım dedim. Ama bulgur pilavını da beğenmedim. Bir şeydi böyle ya. Kuruydu. Bildiniz mi?
Yapşak.
Aynen. Yapşak.
Yapşak bir konu. Şimdi de sizinle hep birlikte bütün YouTube alemiyle beraber Denizli Çamlık Yılbaşı Festivali'ni hep birlikte gezeceğiz arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Aha tamam. Arkadaşlar Tesla'dan az önce mail geldi.
Dur.
Bizi ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederiz diye. Bir de dediler ki sürüşünüzü çok beğendik. Size bir Tesla araba hediye etmek istiyoruz. Yani araba kazandık. <laughs>
Merhaba.
Arkadaşlar
Sese doğru gidiyoruz.
sokak çok güzel ama tek eksik ne biliyor musunuz? Kar.
Yoldan yürü. Evet ya, şu an kar olması lazımdı burada. Benim şu an böyle yüksek kafası böyle kar atmam lazımdı.
Evet ya, gerçekten ya. Kar yağması gerek Denizli'ye acilen. Bütün yetkili
Bak hala güvenlik var burada. Arkadaşlar şurada bir kafe var. Burası Aran Kafe, tamam mı?
Magic Bear.
Ve o kadar ortamcı bir kafe ki kafenin önünde güvenlik var. Oğlanları falan arıyorlarmış ve bence iyi ki böyle bir şey yapıyorlar.
Evet ve sadece erkekleri ayırıyorlar.
Ve yoksa buranın önüne geçilmez yani, öyle bir kafe burası. Buranın kalitesini düşürdü yani, size öyle diyeyim, siz anlayın.
Bir de kafenin adı normalde Magic Beer, Mac Beer. Ama biz oraya sürekli böyle insanlar kız aramaya, erkekler kız aramaya, kızlar da erkek aramaya geldiği için Aran Kafe adını verdik.
Aran Kafe diyoruz. Geldikleri için.
Bakın caddemize. Gördünüz mü? Caddemizi.
Caddelerde rüzgar. Benim bu arada güncelleme geldi bana arkadaşlar. Eve girip eldiven <laughs> atkı aldım.
<laughs>
Sanki kar yağıyormuş gibi. Yağmıyor ama arkadaşlar. Hava soğuk.
Hava soğuktur. Bakın burnumdan sümük aktı.
Yüksel de atkı alayım dedim. İstemedi. Alayım demedim. Üstümdekini sana vereyim dedim. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi dehşet bir kalabalık var. Buralar ne?
Gerçekten ya.
Şekerci.
Burada Hacı Şerif var.
Hacı Şerif falan var.
Burası ne? Kıyafetçi ya. Çocuk kıyafetçisi.
İnanmıyorum. Bu arada bir sürü yemek yerleri var. Pizza, makarna olsun, pilav olsun, baget burger olsun, tatlı olsun.
Evet, çektim onları. Tatlı olsun.
Bir sürü yemek yerleri var.
Burada seramik satan, kupa satan bir yer.
Aynen, hediyelik yerler var böyle. Boston, Meriday Waffle bile var yani.
Evet.
Şaşırdık. Adım atacak yer yoktu içeride. O yüzden konuşamadan gezdik ve çıktık.
Evet, gezdik. Aynen.
Anlatıyorum size. Yani çok şey değil. Yemek yerleri var, tatlı yerleri var, hediyelik yerler var. Bir de sahne kurmuşlar. Akşamları konser olacak.
Ama tatlı olmuş.
Ama güzel olmuş yani. Beğendim. Güzel süslenmiş. Ağaçlar falan çok güzeldi.
Ya bize keyif verdi.
İstinye Park ağacı gibi.
Keyif verdi.
Evet, bize keyif verdi. Güzeldi.
Christmas, pardon. Yılbaşı ruhunu yaşattı.
Yaşadık ya, iliklerime kadar hissettim.
Kar eksik abi, kar kar. Kar lazım.
Kar eksik, evet.
Ha, Baykuş'ta sıcak çikolata mı içsek ya?
Olabilir.
Olabilir, Baykuş'un sıcak çikolatası deneyebiliriz. Videoda çok çok keskin bir geçiş oldu.
Yürümeye ihtiyacım var.
Kebaptan bir yılbaşı, chill.
Ha.
Yılbaşı ruhu.
Biraz da böyle ya.
Ama hayat budur. Yani Türkiye'de yaşıyoruz ve bizim yılbaşımız bu, ruhumuz bu.
Bu yani.
Kebap yiyip
Kebap yiyip yılbaşı festivalini gezmeye gideriz biz.
aynen öyle.
Big Five hakkında konuşuyoruz arkadaşlar. Çünkü birazdan eleme bölümünü izleyeceğiz beraber. Son bölümü Yüksel izlemediği için ben onu özet geçiyorum.
Sıcak. Evet.
Big Yes seçilen grubu söyledim. Big No seçilen grubu söyledim. Ama Big No seçilen grup hakkında ne kadar anlatsam da anlamadı eminim. O yüzden <laughs> parça parça izleteceğim. Bir de üstümüzdeki şu yemek kokusu gitse.
Ya evet arkadaşlar ya.
Arkadaşlar biz yürüdükçe bizim üstümüze öyle bir yemek kokusuymuş ki.
Neden biliyor musun? Bana nereden
Yürüdükçe burnumuza burnumuza yemek kokusu geliyor.
geliyor biliyor musun? Şu an önümüz kapalı ya bizim.
Hı.
Ve biz ceketimizi çıkarıp yedik ya. Şu an ceketimizin önü kapalı olduğu için yürüdükçe şu ceketimizin şu, bakın şu boşluğundan huppudu huppudu kafama, burnuma burnuma koku geliyor.
Evet.
Kebap kokusu.
Açsak mı ya? Azıcık havalansa mı?
Biraz önümüzü açalım.
Bence de.
Abi aga be.
Aga be.
Abi daha 3 saat önce içindeydim ya.
Arabamız ya.
Üşümüşüm. Geldik baykuşa oturduk.
Sırtım ağrımış. Ne alaka diye sormayın.
O kadar kebap kokuyorduk ki. Üstümü çıkardım biraz, hani montumu, tişörtüm havalansın diye. Ve iki tane köpek peşimize takıldı, bizim et sanıp bizi kebap sandı. Neyse şimdi geldik oturduk sıcacık baykuşla takılacağız.